İngiliz bilim insanı. Kendisi uzay çalışmalarıyla ünlü. Aileler İtalya'dan, Hindistan'dan, oradan buradan <laughs> gelmişler. Yavrum mezun oluyor, onu göreceğim diye. Diyorum ki köpekleri bile eğitimli. <laughs> Aynen Leman kesin öyledir falan <laughs> diyorlar. Burada zaten gördüğünüz gibi Punting'e götüren ya da sizi şehirde ücretsiz olarak gezdireceğini söyleyen kişiler var. Punting'e ücretsiz gezdirmiyorlar bu arada, haberiniz olsun. Bir sürü zaten gift kartçı var, görebilirsiniz buradan çok rahat bir şekilde. Burası Cambridge'in merkezi diyebiliriz. Hemen şu köşede çok büyük bir kilise göreceksiniz. Cambridge'de en sevdiğim yapılardan birisi de aslında böyle binalar, mimari gerçekten böyle büyüleyici sizi. Burada yürümek bile çok keyifli oluyor ama Cambridge diğer şehirlerden farkı çok fazla bisikletli var. Ve her yerin bisikletlerle örtüştüğünü ve bisikletlilere inanılmaz bir şekilde saygı duyduklarını söyleyebilirim. Tabii ki Amsterdam kadar fazla değildir. Ama İngiltere'de, Cambridge'de bisikletsiz kendinizi asla düşünmemeniz lazım. Hatta öyle ki birçok hediyelik eşyanın üzerine, kıyafetlerin üzerine bisiklet fotoğrafı da bastırılmış durumda olacağını söylemem lazım. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.